Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Demokratlar tarafından da bu hamle nasıl karşılanır?
Yakup, evet, ona geleceğim. Başkan yardımcısını belirledi. J.D. Vance, Senatör J.D. Vance belirledi ama herhalde en çok dünyanın merak ettiği Trump vurulduğu andan itibaren ve gizli servis elemanlarının, Secret Service'in gizli servis elemanlarının Trump'ı alıp hemen yakındaki araca götürünceye kadar birkaç dakikalık süre içerisinde ne oldu? Gizli servis elemanları ve eski başkan Trump arasında neler geçti, ne konuşmalar geçti, çok ilginç. Hemen onu öncelikle bir aktarmak istiyorum. Herkesin çok dikkatini çekecek. Bir önce çok kısa verdiniz siz haberde gerçi. Hastaneye gittik diyor. Trump hastanedeki doktorlar daha önce böyle bir şey görmediğini söylediler ve bu bir mucize. Senin hayatta kalman bu bir mucize diyorlar. Burada olmamam gerekiyordu. Ölmüş olmam gerekiyordu diyor. Üstüne basarak kesinlikle ölmüş olmam gerekiyordu diyor. Bu arada vurulmasının hemen ardından Trump yere kapanıyor bildiğiniz gibi.
Evet.
O arada üzerine çöküyor bütün gizli servis elemanları ve ayağından ayakkabısı çıkıyor. Tabii gizli servis elemanları Trump'ı götürmek isterken bu kez Trump diyor ki ya durun önce bir ayakkabılarımı bulayım, ayakkabılarımı almak istiyorum diyor. Ajanlar bana o kadar sert vurdular ki ayakkabılarım çıktı ve ayakkabılarımı bulmaya çalıştım diyor ayrıca. Bu arada tabii gizli servis elemanlarına yine övgüler yağdırıyor. Onun nedenini anlatmıştık dün. İşte ayrıca işte şeyle birlikte gizli servis elemanlarıyla birlikte giderken bir tarafından ayakkabısını giymeye çalışıyor ama bir taraftan da çok Amerikan medyasında özellikle Trump severler arasında çok müthiş bir olay olarak görülüyor. Canı tehlikedeyken yumruğunu havaya kaldırarak savaşın, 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 yani mücadele edin anlamında sözleri özellikle çok büyük övgü topladı ve diyor ki birçok insan bunu gördüklerinde benim gerçekten ölmüş olmam gerekiyordu diyorlar, gerekiyordu dediler. Ancak ben ölmedim ve hala hayattayım diyor. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin 5 Kasım 2024 seçimlerini işte bu suikast girişimi belirledi ve şu anda silme süpürme Trump oyları götürecek. Durum onu gösteriyor.
Kesin mi yani?
Ve Perşembe günü bir...
Oradaki hava İrfan Sapmaz. Kesin Trump seçimi kazandı. Rakibi kim olursa olsun Biden değişse bile kazanır mı seçimi? Ne diyorsun?
Evet, durum onu gösteriyor. Ben zaten fikrim belliydi bu konuda. Durum onu gösteriyor ama demokratlar bu suikast girişiminden hiç memnun değiller. Çünkü seçimleri Bu suikast girişimi nedeniyle artık garantilediği şeklinde bakıyorlar. Trump ekibini oluşturmaya başladı. Başkan yardımcısı J.D. Vance, Senatör J.D. Vance'i getirdi. Daha önce Trump'ın aleyhinde bazı konuşmaları vardı, eleştirileri vardı. Ancak onların hepsi bir tarafa itildi. Eski bir asker. Başkan yardımcısı olmasını ben şöyle, başkan yardımcısı adayı olmasını ben şöyle değerlendiriyorum. Yakup, özellikle tabii Trump'ın Pentagon'la arası çok iyi değil. Eski bir asker olan başkan yardımcısı adayı J.D. Vance'i özellikle seçmesindeki nedenlerden birinin Pentagon'la, özellikle generallerle ve altındaki ekiplerle arasını iyi tutmaya çalışacak diye düşünüyorum. Daha önce 2016 yılında eleştirileri var Trump'la ilgili.
Hitler demiş, Trump'ı Hitler'e benzetmiş.
Evet. İşte Trump'ın Ukrayna'ya birçok yerlerde de Ukrayna yardım tasarılarının Trump'la birlikte karşı çıkıyor. Eski bir girişimci, kapitalist olarak, yani iş adamı olarak biliniyor. Gazi ve yazar aynı zamanda. Genç birisi, 39 yaşında senatör seçiliyor. Siyasette çok fazla bir deneyimi yok. Evet, Perşembe günü de Trump konuşmasını yapacak ama bu suikast girişiminden sonra konuşma metnini tamamıyla değiştirdiği bildiriliyor. Önemli mesajlar vermesi bekleniyor. Beyaz Saray'a gelmek istiyorum biraz da. Beyaz Saray'da bildiğin gibi dün akşam Biden önce o bir durum odasında toplantısı vardı. FBI direktörleri, aynı zamanda da İçişleri Bakanı, Savunma Bakanı gibi üst düzey yetkililerle toplantısı vardı ve toplantının ardından da kısa bir basın toplantısı yaptı. Ancak hiçbir soruya cevap vermedi. Şimdi demokratlar kara kara düşünüyor bu seçimleri nasıl alacağız diye.
Peki İrfan Sapmaz, Biden çekilmeyeceğim, yarışa devam ediyorum mesajları verse de o son karar gününe kadar bir değişiklik beklentisi var mı sende?
Şimdi şöyle, durum şöyle. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki partili bir sistem. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler bildiğin gibi. Cumhuriyetçilerin durumunu anlattık. Cumhuriyetçilerin içerisindeki 2429 delegenin 2300 küsur, yaklaşık 2400'e yakın delege Trump'ı aday gösterdiler. Bunda hiçbir tartışma yok. Demokratlar da 19-22 tarihiyle Ağustos tarihinde Chicago'da toplanacaklar. 4521 delege var. Biden daha önce 3939 delegeden oy almıştı. Ancak şimdi durum değişti. Evet, Biden her ne kadar önceki gün ben kesinlikle geri çekilmiyorum, adaylığım devam edecek ve Trump'la başa baş mücadele edeceğim diyor. Ancak buna kesin gözüyle bakmamak lazım. Bir son dakika gelişmesi olarak belki bir sağlık problemi veya etrafındakiler Biden'ın bu seçimlere Trump'a karşı girmesi durumunda kaybedeceği yönünde ikna ederlerse 19-22 Ağustos'a kadar henüz daha vakit var. Ne olacak o zaman? Buraya gelen delegeler tıpkı Cumhuriyetçi delegelerin Trump'ı seçtiği gibi Demokrat delegeler de burada başkan adayını belirleyecekler. 19-22 Ağustos tarihinde. Daha önce Biden toplam 4521 delegeden 3896 delege almıştı. Çoğunluğu almıştı. Ama ben henüz daha vakit olduğunu düşünüyorum. 19-22 Ağustos tarihine kadar kesinlikle Biden aday demek istemiyorum. Her an her şey değişebilir.
İrfan Sapmaz, saldırıyı da biraz konuşmak istiyorum.
Tabii.
Çünkü büyük bir zafiyet, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir saldırının, böyle bir girişimin olması, Trump'ın konuştuğu kürsüye 125-130 metrede bir açık hedef olan bir noktada keskin nişancı neden yoktu? Nasıl bu saldırı düzenlendi? Ve yanlış bilmiyorsam soruşturmayı da FBI yürütecek. Yani terörle de ilişkilendirildi. Soruşturmaya dair yeni bilgiler var mı?
Şöyle, şimdi Kimberly Cheatle gizli servisin başındaki bayan topun ağzında. Kongredeki gizli servis komite servisi üyeleri, senatörler bununla görüşmek istediler. Çağırdılar, ellerindeki belgeleri istediler. O anda suikast sırasında gizli servisle polisler arasındaki görüşmeler ya da hemen arkasından yazışmalar neler varsa senatoya, Temsilci Meclisi'ne sunmalarını istediler. Ve şu anda diken üzerinde direktör Kimberly Cheatle. Fakat olay FBI ve gizli servis eşliğinde yürütülüyor ama Biden kafalardaki soru işaretlerini kaldırmak için aynı zamanda bağımsız bir soruşturmanın yürütülmesini istedi. Yani yarın öbür gün sadece gizli servis elemanları ya da FBI tarafından ortaya çıkartılacak raporlara şüphe gözüyle bakılır. Bu bizim başımıza ağrıtır. Tam seçim öncesi düşüncesiyle bağımsız gözlemciler de bu suikastı araştırıyorlar. Bir son dakika gelişmesi, FBI suikastçı Matthew'in telefonunu ele geçirdiler. Telefonunu ele geçirdiler. Ama henüz daha bir açıklama yok. İşte bu telefon birçok şeyi çözebilir. Kimlerle görüştü, kimlerle temas halinde oldu. Ama şu ana kadar en azından açıklananlara göre arkasında başka güçlerin olmadığı görülüyor. Arabasında ve evinde patlayıcı maddeler bulundu. Ama esas soru şu, yaklaşık 135-140 metre uzaklığında hemen Trump'ın konuşmasını yaptığı tribünün, kürsünün hemen 130-135 metre uzaklığında nasıl oluyor da çatıya çıkıyor, çatıdan silahını kaldırıyor ve oradan ateş ediyor. O arada tam ateşi etmeden önce, suikastçı ateş etmeden önce bir polis görüyor ve oraya çıkmak istiyor.
Suikastçının bulunduğu yere çıkmak istiyor. Ancak suikastçı onu görünce silahını ona doğrultuyor. Bu kez tabii ki polis can havliyle hayatını kurtarmak için aşağıya iniyor. İşte ne oluyorsa o anda oluyor ve ateşleyerek Trump'ı sağ kulağından vuruyor. Şayet Trump konuşma sırasında sağa sola dönmemiş olsaydı kesinlikle kafasından vurularak öldürülmüş olacaktı.
Evet.
Bu tartışmalar özellikle seçim